Mesela
Tekrar ediyoruz, Ali Koç 23'te Derin Futbol'da.
şimdi bu program nasıl diye her gün düzinelerce insanlar. Bir defa bizim <laughs> program Beşiktaş'ın Fulya semtinde çekiliyor.
Aynen. Aman hocam yarın kapıya yığılmasın.
Bir bina. Bir bina. Kapıdan içeri girerken komple üst araması yapılır. Ali Koç hariç. İçeri girilir. Luna Park'a gider miydin Sinan?
Giderdim hocam.
Geriye?
Hani fiş alırdık, şeye binerdik. Korku tüneli.
Evet, hepsine binerdim.
Kapı açılır ya.
Atlı karıncayı çok seviyordum ben.
He?
Atlı karıncayı.
Burada atlı karınca, burası korku tüneli. Giriyorsun ha o çıkıyor.
Ben şimdi
Orası korku tüneli.
Hocam şey ya bu kamikaze bizim İzmir fuarında vardı. Allah derdik, ters dönerdik. Milletin cebindeki bütün şangır şungur paralar falan aşağı düşerdi.
O ben o şeye bindiydim bir de. O var ya o şey.
Gondol.
Yok yok şey, şemsiye mi ne o var ya.
Rolling Cross mu?
Abi durdurtturdum.
Ben onu Fransa'da bindim var ya.
gondol işte ya.
Durdurtturdum.
Gondol ya.
Roller coaster mı hocam?
Durdurtturdum onu ben biliyor musun?
Kızlarım
Böyle
Hangisi abi?
küçüktü.
Roller coaster.
böyle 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 böyle
Of.
Siz hep yeni nesil ya.
böyle.
O Paris'te bindim.
Eskiden böyle ya.
Kamikaze.
Paris'te.
Eskiden zincirliler vardı böyle tutunup zincirli böyle dönerdik.
O gündür bugündür varikoselim.
Ne?
Roller coaster mı?
Varikosel.
Ben de Disneyland'da bindim hocam. İnanılmaz bir şeydi.
Disneyland mı?
Neye bindin?
Paris'teki.
Ne?
Bu manyak bir roller coaster. Bzzz.
Ona bindin. O iyi, çok zor o ya. Ay şey.
Adamın aklını alır.
Şey de iyi, şey de çok kuvvetli. Bu Antalya'daki Rixos'un yeri var. Böyle suyun içine dalıyor. Bzzz diye çıkartıyor.
Evet bizim şeyin Murat Sülün'ün.
Abi bir dakika, yapmıştık ya onu Kıbrıs'ta.
Hiç benlik değil ya. Midem bulanır.
Suyun içine dalmıştık.
Land of Legends, Land of Legends.
Bizim Murat Sülün'ün o. Fettah Tamince'yle ortak beraber.
Fettah Tamince aynen öyle.
Murat Sülün'ün.
Orası Land of Legends. Fettah Tamince,
Evet bitti mi şeyler,
Evet.
Rixos.
denemeler?
Enler bitti.
Neler şimdi başladı?
Ankette katılımlarınıza çok çok teşekkür ediyoruz.
İyi katılım oldu mu?
Ha bir de yine yüz binlerce oy.
Çok
Kimisi 30 bin, kimi 25 bin.
vallahi mı? Oo.
Bir de hangi takımlısınız anketi yapmıştık. Onu da bir ekrana getirelim hazırsa. Şu anda tabii en çok Fenerbahçeliler online. Ali Koç, Sayın Ali Koç derin futbolcu da olacağı için yarın. %58.6 Fenerbahçe, %11.1 Beşiktaş, %15.8 Galatasaray, %14.5 Trabzonspor. Trabzonspor Beşiktaş'tan çok çıkmış bu ankette.
Doğru değil işte bu.
Yani halkın oyuna saygı duymak zorundayız. Bu arada az önce elimize enteresan bir görüntü geldi. Tabii yarın İsmail Kartal, Jorge Jesus hepsini konuşacağız Sayın Ali Koç'la beraber.
Hayırdır?
Ama Jorge Jesus'un idman sahasında sanırım Brezilya'da Flamengo'yu çalıştırırken bir hayvanla, evcil mi oluyor, vahşi mi oluyor, iguana ile bir münasebeti az önce elimize ulaştı.
Aa, tam hocanın adamı biliyor musun? Tam hocayla anlaşacağı bir adam biliyor musun bu?
Vallahi sen piton, o iguana.
Hocam tam senlik.
Bir defa en büyük hatası şu.
He.
Madem iguana gelmiş Jesus'a, doğru mu?
Hı.
He.
Yaklaşacaksın.
Evet.
Merhaba diyeceksin. Ve kapacaksın hayvanı.
Iguana'ya.
Kime? Kime merhaba? Iguana'ya.
Evet.
Nasıl kapacaksın hocam?
Hemen elini alacaksın.
Isırırsa görüntüye ne
He?
Nasıl kapacak?
Ya ısırmaz,
oldu?
Ne oldu oğlum?
ısırmaz.
Çiğ köfte geldi lan.
Görüntüye ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Acıktı herhalde reji, yanlışlık oldu.
Lan gitti iguana.
Bir daha verelim iguanayı.
Ne oldu aga?
Evet, bu arada iguanalar zehirsiz diye biliyorum ben.
Ya alacaksın.
İnsanlar evinde besliyor, omzunda falan gezdiriyor.
Kardeşim alacaksın bir defa göğsüne koyacaksın.
Neyi ya?
İguana'ya.
Unutmayın. Bugün insana ve hayvana ne olursa olsun sevgi verdiğinizde sevgi alırsınız.
Bir dakika.
Iguanadan bile.
Bu en büyük. İguanayı alacaksın boynuna.
Hı hı.
Öpeceksin onu. Koklayacaksın. O da senin kokunu alacak, yalayacak eğer dili varsa.
Iguana.
Bu kadar basit.
Hocam ama sürüngenlerden de kimisi böyle çekinir ya.
Ya hadi abi, hadi abi. Öyle bir şey olur mu ya?
Sen çekinmiyorsun hocam. Ben ödüm kopar iguana, yılan.
Hiç abi, hiç.
Ben böyle sürüngenlerden şey yaparım, nefret ederim ya.
Hiç. Hiç, hiç. Mesela bugün bir yerde gördüm.
Ay.
Herifin biri kuzuyu alıyor göğsüne.
Neyi?
Kuzu, kuzu. Bildiğimiz kuzu.
Ne yapıyor kuzuyu?
Ne, nasıl şirin biliyor musun? Kuzu deyip gelme çok sevimli ya.
Kuzu tamam, kuzu alınır da iguana alınmaz hocam.
Ne?
Kuzu alınır da iguana alınmaz.
Ben kuzu da almam kucağıma.
Alınır alınır. Ben iguanayı da alırım.
Kocaman kuzuyu niye ben kucağıma alayım ki ya?
Şeye gittim ben. Bu Latin Amerika'da Galapagos adalarına gittik.
Hı.
Sokakta her yerde iguana. Kedi gibi.
Aa.
Allah Allah.
Sokakta Galapagos adaları 3 gün kaldık Sinan abi.
Nerede o?
Latin Amerika'da.
Ne işin var oğlum oralara ya?
Özellikle gittik. Özellikle gittik. Bir turla gittik Nagihan'la beraber. Abi inanamazsın.
İguana'ya bir şey olmadı değil mi?
Iguana diyor dur.
Nagihan orada mıydı?
Sokaklarda. Hocam Galapagos'taki başkan düştü gittik.
O başkan gitti.
<laughs> Galapagos'ta hükümet devrildi geri döndü.
Oralarda her şey oldu. Bitti oralar.
Ayıp ama kardeşimin adını uğursuz'a çıkardınız.
Ya şaka yapıyorsun.
Yapmayın ya.
Şaka şaka.
Vallahi.
Abi bir dakika.
Estağfurullah.
Şimdi arada bana ne diyor biliyor musun? En önemli futbol yorumcusu Sinan Engin ama diyor. En önemli siyaset yorumcusu da Nagihan diyor. Demedim mi?
Tabii ki abi. Nagihan bugün itinayla iktidar düşürür. Adam kopartır.
Hayda dur gel kendine gel ya.
Adam kopartmak ne? Başkan olacaksa olamaz.
Bak şimdi geyik bir yana. Adam sen de söyledin Sinan abi de sağ olsun çok övdü.
Yakışır Nagihan kardeşime.
Teşekkür ettim ben de kendisine söyledim.
Evet.
Galapagos adaları sokakta foklar var hocam.
Fok mu?
Allah aşkına yemin ediyorum. Şu an bir Galapagos diye bir şey yazsanıza YouTube'a.
Neresi orası abi? Galapagos dediğin yer neresi?
Galapagos adaları böyle Kolombiya'nın açıklarında Galapagos adaları.
Herif nerelere
Biz nereden bileceğiz
Girsinler.
gidiyor ya?
orada? Biz bilmeyiz ya.
Galapagos adaları.
Ben en çok Galata
Latin Amerika özel
Ben
Port'a gittim en son.
gittik.
Galata Port'u biliyorum ben.
Sokak
bizim Gültepe'yi biliyorum.
Galapagos ne ya?
Gültepe Galatasaray.
Aşağıyı biliyorum. Aşağı Yaykamı. Derenin orada yok öyle şeyler bizde.
Allah aşkına Sinan abi sokakta
He?
Bizim Gültepe'de yok.
iguana ve fok.
Galata Port'a gittim.
Fok.
Galataport çok güzel ama.
He, Galata Port'a gittik en son.
Vallahi fok çıkıyor. Yemin ediyorum ya.
Galapagos ne?
Bassınlar görürler. Fok çıkıyor hocam.
Ne diyor bu ya?
Fok.
Yürüyor ha?
Fok yürüyor. Ondan sonra çok sıcakladı mı bir daha suya atlıyor. Ama sokakta
Allah Allah.
Ama fok var ya sevimli hayvan ya.
fok çok sevimli.
Abi iguana yılan mılan olur mu ya?
Iguana da bir süre sonra alışıyorsun biliyor musun? Ben ulan bu ne derken iguana bir geliyor, yanından geçiyor. O kadar halk alışmış ki kedi gibi.
Allah Allah.
Yani Türk sokaklarındaki kedi neyse Galapagos'ta iguana o.
Allah Allah.
Ya, iguana'nın adı kötü, tipi kötü. Aslında dünyanın en iyi hayvanı.
Evet. Allah aşkına Galapagos adaları yazsınlar.
Çok sevimlidir. Vallahi.
Yenir mi hocam?
Adı kötü abi.
Nerede?
Hocam yenir
Iguana. Iguana diye bir defa Türkçe'ye uymuyor. Iguana. Hani büyük ses uyumu, küçük ses uyumu uymuyor.
Ne? Mesela ona ne isim
yenir mi?
Ne olduğu belli değil hocam.
yakışır? Türkçe mesela.
Baksana nasıl bir hayvan bu ya.
Mesela ne bileyim.
Ya bir kertenkele cinsi bu.
Hayır, kertenkele de uzun. Ufak bir şey.
Ama çok ya çok bir dakika.
Ufak bir şey koysanız.
Çok yakışıklı iguanalar var. Hakikaten çok güzel iguana yani.
İguş de ya. İguş desen tutuyor mesela.
Çirkin bir hayvan değil.
İguş desen daha sevimli olur.
İguş. Olabilir.
Yakışıklı iguana ne ya? Manyak mısınız?
Yani iguanayı nasıl yakışıklı olduğunu nereden gördünüz yakından?
Neydi? Ben de anlamadım. Nereden yakışıklı iguana diyor ya?
Ya ben gördüm Galapagos'ta. Ya Galapagos.
Oğlum iguananın yakışıklısı mı olur lan?
Vallahi var Sinan abi.
Ya yapma Rasim ya.
Renkli. Renkli böyle ön taraf şey gibi böyle. Neydi o tavus kuşu gibi iguanalar var ya. Vallahi gördüm. Resimleri falan olması lazım.
Abi filmlerde görüyoruz onu. Filmlerde var.
Yakışıklı.
Tavus kuşu gibi.
Yakışıklı iguana.
Ya foklar bak fok yatıyor. Bak, Allah böyle.
Aa, aynı foka benzedi. Bak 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 bak.
Fok. Yanında iguana.
Neye benziyor?
İguana karnına çıkıyor.
Nasıl?
İşte Charles Darwin var ya ilk Galapagos'ta bu türleri araştırmış.
Ne yapıyor?
Her türlü tuhaf hayvanı gördük. Biz onun için gittik.
Yine National Geographic'e döndü.
Aynen Latin
Hadi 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 hadi.
Evet.
Amerika, Galapagos.
Hadi abi geçelim.
Şimdi o zaman biraz da futbol konuşalım.
Hadi.
Biraz da futbol konuşalım zaten.
Şimdi
Yapma, insanlar korkuyor.
Futbol. <laughs>
evet, kusura bakmayın, biraz futbol konuşacağız.
<laughs>
5 dakika. Niye biliyor musunuz? Çünkü İsmail Kartal, Jorge Jesus olayında Abdülkerim hocam senin yorumunu da tabii Fenerbahçeliler merak ediyor.
Bu biraz futbol konuşalım nasıl oldu biliyor musun? Dur bir güldüreyim milleti. Biraz futbol konuşalım bize şey gibi oldu.
Güldür bakalım.
Yazar vardır Murat Mungan. Ona da şimdi selam olsun. Onu o çok kendine düşkün bir adamdır. Bir yere gittiği zaman hep kendini anlatır. Şunu yaptım, bunu yaptım, şunu yazdım, şunu çıkardım falan. Bir gün anlatıyor anlatıyor Apo abi. Murat Mungan. Şuydu buydu. Bir saat. Sonra diyor ki karşısındaki bakıyor bir saattir susuyor adam. Biraz aa diyor bir saattir konuşmuyorsun diyor. Biraz da senden konuşalım diyor. Sen de kendini anlat diyor. Son kitabımı okudun mu diyor. <laughs> İşte bizim <laughs> yani futbol konuşuyoruz.
Ama ona Murat Han Mungan narsistmiş yani.
Murat Mungan'ın olayıdır bu. Öyle Murat Han narsist.
Kendinde
Ben hiç tanımam.
Evet.
narsistmiş demek ki yani. Öyle insan kendi.
Narsist ya. İyi yazar, iyi şairdir, iyi yazardır.
Tamam mı?
Şimdi sen iki tane adam koydun,
Narsist olur.
Zaten öyle olurlar
doğru mu?
Evet, sitem dolu bir konuşma geldi
yani.
İsmet Özel'de de vardır.
İsmail Kartal'dan.
İsmet Özel'de de vardır.
İsmet Özel.
Yani daha ne yapsaydım ben diyor.
İsmet Özel egosu yüksektir. Çok büyük şairdir.
Daha
Çok büyük şair, hiç egosu falan yok.
Egosu yüksek.
Yok yok.
Ya büyük adamdır. Büyük şair.
Sen deli misin?
Devam edelim.
evet, edebiyattan sonra şimdi tekrar futbola <laughs> biraz dönmeye çalışalım.
Evet devam. Edebiyatına girdik.
İsmail Kartal'ın dünkü sitem dolu açıklaması. Daha ne yapsaydım ki diyor. Daha ne yapılabilirdi ki diyor. Hani kalmalıydım gibilerinden bir imada bulundu.
Hazır mısın?
İster tabii canım.
Sağdaki yaşlı abinin cellatı soldaki orta yaşlı abi olacak. Yani soldaki İsmail Kartal Jesus geldikten birkaç ay sonra Jesus geri dönüşü olmayan bir yola sokacak. Unutmayın bunu. İsmail Kartal önümüzdeki sene muhtemelen Eylül sonu, Ekim başı filan gibi Anadolu Kavağı'nda otururken telefon gelecek.
Şubat'ta dedim ben hocam. Şubat'ta döner. Şubat'ta döner. Orada mı onun evi?
Hiç
Hayır,
Anadolu Kavağı.
katılmıyorum.
oraya hep takılır. Ben de oraya gittiğimde İsmail Kartal Hoca'yı
Hiç katılmıyorum sana.
Anadolu Kavağı çok güzel yerde.
çok görürüm.
Bayağı uzakta.
Evet.
Orada mı onun evi?
Hocam sen Ali Koç olsan şu ortamda bu fotoğrafta ne yaparsın?
Güzel soru.
Ya Jesus'u almak zorunda ya.
Ne yapardın?
Yarın akşam Sayın Ali Koç'a şunu soracağım. Ali Bey, Sayın Başkan, takdir ediyorum.
Söyleme şimdiden ya.
Hayır.
Söyleme be hocam ya.
Fragman verme, fragman verme.
Şu var. Ben eleştirmiyorum ama bildiğim bir şey var.
Allah Allah.
14 veya 15 Ekim günü 2022'de muhtemelen bir pazartesi veya salı günü Jesus ilk uçakla Lizbon'a uçarken Türk Hava Yolları ile
Allah Allah.
Yok hocam.
Sayın İsmail Kartal Anadolu Kavağı'ndaki lokantasında bir telefon alacak.
Yok hocam.
Onun lokantası mı var?
İsmail Bey, lütfen göreve gelir misiniz?
Önümüzdeki sezon
Yazın mı?
Denizin dibinde.
Fenerbahçe, hocam önümüzdeki sezon Fenerbahçe şampiyon olur.
Yazın. Ya yazın. Yazın bir yere.
Oo bir dakika.
Yazın bir yere.
Sinan Engin'den manşet geldi ama.
Oo, Sinan Engin'den
Ya yazsanıza kardeşim.
Tamam yazıyor.
bomba şey. Ne derler?
Önümüzdeki sezon Fenerbahçe şampiyon olur söylemiş dersin.
Kehanet.
Vallahi Ahmet Hoca'nın sezon başı tahminlerine bakılınca genelde her yıl yaptığı böyle
Evet.
Evet.
sezon başı.
Trabzon'a 10 Nisan'da şampiyon olur demiştim.
Bak evet.
Ama bayağı puan farkı vardı hocam ya orada.
Tabii ki mesela yani Ahmet Hoca'nın öyle şeyleri vardı.
Hayır yoktu.
Mesela şu olur der. Mesela Beşiktaş olamaz dedi. Beşiktaş şampiyon oldu. Başakşehir şampiyon olur diyordu. Küme düşüyordu neredeyse.
Küme düştü.
Neredeyse.
O duruma geldi. Şimdi Ahmet Hoca'nın böyle demesinden ben yola çıkarak Jorge Jesus'un Fenerbahçe teknik direktörü olursa çok başarılı olacağını inanmaya başladım ve çok rahatladım.
Başarılı olacağını.
Bana 14 Ekim ne güne geliyor?
Hocam 14 Ekim'i falan
14 Ekim.
Söyler misiniz?
bırak Ekim'i.
Ya hocam ne
Hocam
14 Ekim 22.
14 hocam
şimdi Ekim'i dikimi falan boş
Bakayım hemen.
14 Ekim'e kadar
versen. Hocam ihtimal dışı biliyor musun?
Müsaade edin. 14.
Çünkü öyle bir lig olacak ki önümüz sezon.
Müsaade edin.
Her takım güç kaybedecek.
hiç yani ister Ekim.
Müsaade eder misiniz?
Fenerbahçe bir kere güçlenecek.
Cuma'ya geliyor.
15, 16, 17 Ekim.
Hocam
Pazartesi.
Ya hocam ister Ekim'e kadar,
Bir dakika.
ister
ister
İster Kasım'a kadar.
Tamam aman.
dikime kadar.
Kasım'a kadar. Bırak Allah aşkına göreceğiz,
Hocam.
17 Ekim 2022
yaşanacak göreceğiz ya.
Hocam bak.
günü sabahleyin 10'da
Hocam.
Ekim'e kadar.
tebligat yapılır. 14.30 uçağıyla Cenevre üzerinden Lizbon'a uçarken Sayın İsmail Kartal'la Anadolu Kavağı'nda Samandıra'ya doğru yola çıkar.
Hocam mantık yürüt hocam. Hocam bak. Hocam. Hocam altı dolu konuşalım lütfen.
Yazın bir yere. Efendim?
Fenerbahçe'nin iyi bir omurgası var.
Ne omurgası?
Bak çoğu takım oyuncu kaybediyor. Çoğu takım.
Şu hocam şu. Bak biraz arkası.
Fenerbahçe futbol takımı 3 tane 4 tane takviye aldığı zaman fark etmez Jorge Morge kim gelirse gelsin önüm sezon çok iyi olur. Bak ben de sana söylüyorum.
Bakacağız.
Fenerbahçe şampiyonluğun bir numara adayıdır. Çünkü Fenerbahçe önüm sezon şampiyonluğu
17 Ekim
Çok güzel anlat.
bir numara adayıdır.
2022 Pazartesi günü saat 13.30 sularında İsmail Kartal'a telefon gelir.
Çünkü. Çünkü anlatamıyorum.
Ve
Çünkü Fenerbahçe önümüz sezon çünkü.
ne? Öyle çünküler falan bitti Türkiye'de.
Görürsün.
Öyle 17 Ekimler, 14 Ekimler de bitti hocam o işler artık.
Ama ben şu kanaatteyim. Sinan abimin tabii çok iddialı ama benim de kanaatim.
Öyle 14 Ekim, 17 Ekim. Ben şöyle.
Bizimkiler bana kızıyor bazen ama gerçekçi olmamız lazım.
Sizinkiler kim ya?
Galatasaraylılar. Önümüzdeki...
Sen Galatasaraylı mısın?
Ya sen de iyice iyice ayıp ettin.
Vallahi bilmiyorum.
Ben
Sen nerelisin?
Ben hocam
neydim sana? Apo abi yalnız bak yaptığın ayıp.
ben Rasim'i
Ben Galatasaraylıyım ama ne diyorum? Anti Fener. Onu da söylüyorum.
tamam da sen
Ben dürüstçe söylüyorum. Önümüzdeki sene Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında geçer.
abi olabilir tahmin. Ben bu yarışın
Yo aslında güzel tartışma. Seneye kim şampiyon
hayır.
Güzel, sen niye rahatsız oluyorsun ya?
olur? Herkes bir fikrini söylesin.
Abi tamam da işte ben yine
Güzel tartışma.
O benim şuna kızıyor.
erken.
Fenerbahçe dışındaki şampiyon olan Beşiktaş'ta Trabzon olunca ben seviniyorum, <laughs> ona kızıyor.
Hayır seviniyorsun, kıyafetler giyiyorsun, böyle bir tuhaf tuhaf.
Önümüzdeki sene
Çünkü önce Galatasaraylı
Sen Galatasaraylı değil misin ya?
şampiyon adayımı açıklıyorum.
sonra anti Fener.
Evet.
Önümüzdeki sene şampiyonluk adayım.
Başakşehir.
Oo hocam güldürme beni.
Ya
Başakşehir.
Evet.
Yine yaktım Başakşehir.
Niye?
işte bu, Ahmet Hoca bunu dedi.
Apo Sinan abi ne diyorsun bu analize?
Yine yandı.
17 Ekim'de
Başakşehir yandı. Emre Belözoğlu. Hiç uğraşma transferlere.
<laughs> Çok da güzel gidiyordu be.
Emre Belözoğlu 17 Ekim'de görevi bırakır.
Bir dakika. Bir dakika, Ahmet Çakar'a yeni bir isim koydum. O da futbolun Nagihan Alçısı.
<laughs>
Başakşehir'de de adam Başakşehir'i yaktın ya. Şimdi ne yapıyorsun?
Niye Başakşehir? Biz Başakşehir'de şampiyon oldu 2 sene önce. Yalan mı söylüyorum?
Nasıl hocam? Gel. Bir dakika. Ya güldürme beni.
Evet hocam.
Ben o zaman yoktum.
Hocam iguana gibisin ha bu ara.
Geçen sene Başakşehir dedin.
<laughs> Hocam iguana
Dili çıkarıyor değil mi?
Apo abi geçen sene
gibisin.
Onlar da sinek yiyor.
Başakşehir kesin şampiyon dedi. <laughs> Kaçıncı bitirdi Başakşehir?
Ama Şampiyonlar Ligi onu bozdu.
Yok bir sene şampiyon dedi, 9 puandan Galatasaray'a verdi biliyorsun değil mi? 9 puan öndeydi.
Doğru.
Abdullah
Bakın beyler.
Pandemi sezonu.
Avcı zamanı Başakşehir.
Sanki içimden bir ses önümüzdeki sezon Fenerbahçe okey favori de Başakşehir ve Adana Demirspor'dan huyluyum.
Adana Demir'le Başakşehir yürür.
Ya Başakşehir.
Yani yürür derken hep iyi takım olacaklar.
Hocam Başakşehir bu kadrosunu muhafaza ederse biri bak hocam hayır mesela Trezeguet'ler Mrezeguet'ler elinde tutarsa
Niye etmesin? İlave yapacak. Kimde var abi Trezeguet? Kimde var o siyahi hoca, o kaka mı ne? Bir tane santrafor. Kimde var?
Doğru da ben bir şey diyeceğim. Bir sürpriz daha koyuyorum önümüzdeki sene. Kimsenin düşünmedi. İlk onda bitirecek.
Kim?
Ümraniye Spor bak yazıyor.
İnşallah.
Ümraniye önümüzdeki sezon ilk onda bitirecek.
kesin Ümraniye.
Ümraniye Spor. Yeni bir ist yok. Bak hiç kimseyi tanımıyorum.
Kesin Ümraniye ile bir işim var.
Allah belamı versin.
Kesin.
Yapar. Yol ayıp ediyor.
Ya Ümraniye nereden çıktı şimdi ya?
Şaka. Ya maçını seyrettim.
Ya nereden çıkardın ya?
Bak maçını seyrettim Ümraniye'nin.
Ben 10 tane maçını seyrettim.
Çok
Eğer o kadroyu güçlendirmezlerse
E tamam mecbur.
güçlendirecek. Ama bir dakika.
Allah nereden biliyorsun?
Bir ruh var takım.
Vay vay Allah Allah. Ne ruhu ya?
Sen bu Ümraniyelilere niye düşmansın ya?
Ne alakası var ya?
Hey Ümraniyeliler!
<laughs> Aman ya.
Apo'nun evi Bomonti'de yürü.
<laughs>
Çok uzak ya.
Ya Ümraniye sen, Ümraniye halkı canını dişine takmış.
Hedef gösterme.
Sen bir şey söyleyeyim mi?
Ümraniye sporumuz.
O Ümraniye ilk hocam
Dünyanın, Türkiye'nin en güzel stadı Ümraniye.
Evet.
Püfür püfür, püfür püfür.
bir şey söyleyeceğim.
Ümraniye ha çocuklar.
Aylar önce sen bana PTT birincilikte
Evet.
Ümraniye.
kim çıkar dedin de ben Ümraniye dedim.
Ümraniye.
Sen ne dedin?
Tabii dedin.
Hadi ya dedin.
Ne? O ben olmaz diyordum evet.
Olmaz dedi. Ben Ümraniye 4 ay önce Ümraniye çıkar dedim ya.
Bravo. Aynen. Giresun'da ben geçen sene tweetim var.
Ama
Giresun takımı gelecek bu lige diye geldi.
abi senle baş edemeyiz. Sen futbol öngörün hepimizden fazla Rasim ya.
Hayır en safhada değil. Bak illa benim gibi bu konuda mütevazi bir adam yapma abi.
Bir pislik yapayım mı sana? Bir pislik yapayım mı? Hayır. Bak kızmayacaksın ama
Yapma.
Benim kadar bu konuda mütevazi bir adamı ulan ben bir gün bile futboldan anlıyorum dedim.
bana. Kızmayacaksın ama. Acele etme.
Ya anlıyorum derken sizlerle
Rasim kızmayacaksın.
Ümraniye'den kim mesaj attı onu
kıyaslama.
Hayır hayır.
söyle. <laughs>
Müsaade eder misin?
Vallahi Ümraniye eğer Allah şahit Ümraniye'den bir
Bir şey söyleyeceğim ama. Bak.
Söyle hocam.
kişi tanıyorsa.
Hazır mısın Rasim? Abi bir şey yapacağım, kızmayacaksın.
Ya nereden çıkacak?
Hocam kötü bir şey deme kardeşim.
Bana Ümraniye'nin renklerini söyle.
Söylerim.
Hadi.
Bilir ya.
Yeşil.
Ne?
Eflatun.
Hayır hayır hayır. Ya bugün daha bayrağını gördüm ya.
Yeşil mi?
Ya geç onu geç. Rengini söyle rengini.
Vallahi bayrağını gördüm. Lan neydi unuttum.
Ya kırmızı
Hocam fena patlattın Rasim'i.
Ama hayır daha bugün bayrağını gördüm.
beyaz yeşil bana.
Kırmızı beyaz.
Kırmızı
Beyaz.
Kırmızı beyaz ya.
Kırmızı beyaz mı?
beyaz.
Sen hangi maçı izlerken formayı da mı görmedin?
Bir dakika ulan.
Yeşil de.
Ulan bu köprüdeki Ümraniye bayrağı niye o zaman öyle?
Köprüde Ümraniye bayrağı var.
Sen başka bayrak görmüşsündür. Şu anda Ankara Gücü bayrağı var.
Vallahi var.
Trabzonspor bayrağı var.
Ümraniye Spor bayrağını koyuyor.
Ümraniye bayrağı var.
Hayır. Şu an Ümraniye bayrağı var, Ankara Gücü bayrağı var.
Ama
Yani bak bir şey söyleyeyim.
Köprüde.
bir dakika, bir dakika.
Kırmızı beyazı emin değilim ama yeşil yok galiba Ümraniye'de.
Hocam, hocam, hocam. Hayır.
Hayır hayır hayır, kırmızı beyaz değil.
Şimdi bak hocam kırmızı var.
Renk körlüğüm var acaba?
Kırmızı beyaz ama galiba armasında böyle bir yeşil gibi bir şey var
Yeşil de var galiba. Şimdi aklıma hak yemeyeyim, hak
Göster
gibi.
yemeyeyim.
Ümraniye.
Hak yemeyeyim, yeşil de olabilir.
Rasim'i yakma hocam ya.
Bir dakika hocam bak.
Var. Hayır özür diliyorum. Burada bir yeşil var.
Bak Rasim var ya, Rasim. Bak Rasim'e şimdi hocam kim?
Beni çok ezdiniz bugün. Ali Koç yayınından önce beni psikolojik olarak bitirmek için eziyorlar.
Kim? Yok yok. Seni burada her zaman söylerim Rasim.
Şimdi yıllar önce, hazır mısın? Hazır mısın?
Burada var ya en bilimsel futbol sensin, bakan sensin.
İşte hazır mısın? Yıllar önce buradayız, ilk senem. Adnan Aybaba da programda. Şöyle oturuyoruz. <laughs> Göktuğ falan var. Adnan dedi ki bakın ben eski bir futbolcuyum Aybaba. Böyle baktım. Ne diyor la bu dedi.
Doğru ama futbolcuydu.
Bir dakika. Nerede oynadın dedi.
Zeytinburnu'nda oynadı, ben biliyorum.
Üsküdar Spor.
Bir dakika, hayır dedi. Türkiye'de oynadım dedi. Bir de dedi İsveç'in AIK Stockholm takımında oynadım.
Ya Gül.
Ulan bir insan AIK Stockholm.
Onu bilmiyorum.
İsveç'in başka.
Ama o yelkencidir o esas.
Ya yelken belken adam her türlü yelken. AIK Stockholm.
<laughs> Kim yelkenci?
O
Dedim ya bana dedim.
Üsküdar Spor'da oynadı.
ne ya?
AIK Stockholm'un renkleri ne dedim.
Onun adı var. Sporun adı neydi o?
Bilemedim.
Yok.
O denizde gidiliyordu.
Sarı lacivertmiş.
Doğru.
O denizde bir spor var o yelkenle. Ne o?
Optimist.
Heh, optimist.
Optimist, Kanon.
Şaka bir ya.
Tabii.
Adnan Üsküdar Spor'da oynadı mı?
Oynadı.
Ya biliyor bana dedi AIK Stockholm'da oynamış.
Zeytinburnu, ben Zeytinburnu'nda biliyorum.
2 sene AIK Stockholm İsveç'te oynamış.
Adnan iyi bekti ya. Sol bek.
Oğlum.
Sol bek sağ bek oynuyordu.
Rasim.
Uçuyordu ya.
Rasim AIK Stockholm'da oynamış.
Sen ne diyorsun ya?
Renkleri ne dedim böyle baktı.
Roberto Carlos gibiydi ya.
Hatırladım.
Zeytinburnu'nda haberiniz yok mu ya sizin?
Roberto Carlos gibiydi ya. Carlos gibiydi ya.
Zeytinburnu'nda ben biliyorum.
Mesela bak.
Ya ne oynadı ya?
Hocam Roberto Carlos gibiydi ya.
Adnan dedin de. Hocam Adnan dedin.
Hakkını yediler onu sen.
Bak millet genç kuşak bilmiyor. Sorduğumda yani Bülent Korkmaz'ı biliyorlar. Bülent'in kardeşi Mert Korkmaz vardı. Çok iyi bir oyuncu.
Galatasaray'da oynadı.
Niye bilmiyorlar?
Galatasaray'da oynadı.
Ve teknik olarak Bülent'ten iyiydi biliyor musun?
Bilirler ya. Niye bilmiyorlar? Mert Korkmaz'ı bilirler ya.
Sağ. Ha bizim kuşak biliyor. Yeni
Ama
Bilen bilir ya.
kuşak.
abi hayır ama
Ha Bülent herkes biliyor.
Bülent gibi topçum vardı ya.
Bülent Korkmaz gibi olmadı yani.
Bülent büyük oyuncuydu. Büyük olsa yüreğini koyar ama abi Mert sağ açık oynayacak yetenekteydi.
Bülent Korkmaz gibi olmadı yani.
Yani o şeyi de var. Mert.
Madem Galatasaray'a geçtin.
Hakkını yemek lazım.
Torrent'in tebriğini
Mert Korkmaz.
Evet.
verir misin? Torrent'in Manchester City'yi tebriği. Bu arada tabii dün biz Sinan Engin'le konuştuk da kalacağım, kalmak istiyorum, İstanbul çok güzel falan gibi ifadeler kullandı.
Abi bak Sinan sinirleniyor. Bak Sinan sinirleniyor. Torrent'ten çok bahsetmeyin.
Yani evet, çok da Torrent konusunu açmak istemiyorum.
Sinan sinirleniyor hemen. Evet. Sinan hemen sinirleniyor.
Manchester City'nin ne şampiyonluk oldu ama bugün ya.
Abi niye sinirleneyim ya?
Sinirleniyorsun Torrent'e olunca.
Adam yılbaşında buraya gelmiş.
Evet.
Sayısal almış.
Ama kızıyorsun bazen.
Ne almış?
Sayısaldan para çıkmış. Sayısal almış
Ama sen adama
Piyango vurmuş diyor.
loto.
bazen diyorsun ki.
Loto almış, 6'yı tutturmuş. Hocam 2,5 milyon tut çıkmış.
Ha.
Anladın mı? Taksit taksit onu ödüyor Türkiye parayı. Şimdi önüm sezon da alacak. Sonra diyor ki Galatasaray maçlarına geleceğim. Şampiyon olursa da biliyorsun bonusu var.
200 bin euro mu ne bonus da var babanın.
200 bin, evet.
Onun için takip edecek şimdi.
Aslında ne istiyorum biliyor musun?
Şu şampiyon kadroda hiç emeği yok mu şeyin, Sayın Torrent'in?
Hangi kadroda?
Hangi şampiyon kadro?
Şu Manchester City'nin son 5 yılda 4 kere şampiyon.
Ya hadi abi, hadi
Doğru, sağdan altı yaptı.
Oralarda yok
Doğru
abi, hadi
muydu
söylüyorsun.
abi, hadi abi.
arkadaş? Yok muydu?
Doğru doğru.
Ya yapmayın,
Bir
Yok muydu ya?
ya ayıptır, günahtır.
5 sene önce falan yanındaydı. Doğru. 4 sene önce.
Guardiola'nın yanında değil miydi? Baş yardımcısı değil miydi?
Tabii tabii oradaydı. Doğru.
Adamın başarılarda bir yardımı katkısı vardır herhalde ya.
Aynen. Bir
Bak ne isterim biliyor musun?
Ya abi niye bu Torrent'e düşmansınız anlamadım arkadaş bu kadar ya.
Müsaade eder misiniz? Hayır, Sayın Galatasaraylılar müsaade eder
sen kalsın diye uğraşıyorsun galiba.
Yo, ben Torrent gitsin diye diyorum, gitsin.
misiniz?
Ama adama niye bu kadar saldırılıyor onu anlamadım.
Söyleyeyim mi sevgili?
Ne yaptı adam ya?
Lore Kolar'ın hiçbir suçu yok. Şu anda bir müddet Türkiye Cumhuriyeti Devleti dedi ki bana, Ahmet 2 dakika boyunca hukuk sistemi şu an için çalışmıyor. Ne istiyorsan konuş dese.
Eyvah eyvah eyvah.
Burak Elmas'la Işıtan Gün niye başkan oldularını anlatırım.
O tamam da Torrent'e niye saldırılıyorsun?
Al.
Torrent de bu işin
Ben onu anlamadım abi.
Al al al.
ayağı.
Ne dedim sana, yeşil var
Ümraniye Spor Kulübü.
Tamam.
çamı.
Yeşil, yeşil,
Tamam bir şey demedik.
Kırmızı beyaz.
kırmızı.
Beyaz.
Bak.
Kırmızı beyaz demiş evet.
Ümraniye Spor Kulübü'nü bir gösterseniz abi.
Ama asıl
Oğlum
Abi bak.
rengi kırmızı beyaz,
biliyoruz ya.
Şunu bir göster abi. Olabilir ama
yeşil çam.
Oğlum yeşil çama, mesela yeşil formalı hiç seyretmedim ben onları.
hayır.
Hep kırmızı beyaz
Ben
Ben hep beyaz kırmızı gördüm.
formayla gördüm.
de hiç hatırlamıyorum.
Hayır hayır.
Ya yeşil de var hocam, çam ağacı var burasında.
Var. Yeşil, kırmızı
Doğru, tamam.
Tamam bir şey demiyorum.
Yeşil var.
Ümraniye.
Hayır.
Zaten.
Rasim bir sıkıntı yok. Yeşil var. Ama sahaya hiçbir zaman yeşil formayla çıkmıyorlar.
Yani görmedik.
Beyaz, kırmızımsı şeyler.
Hocam şöyle arada şöyle yeşil şerit oluyor.
Evet. Her neyse yani bu Torrent'e ben üzülüyorum hakikaten adama ya.
Ümraniye Spor Kulübü.
Yani kötü antrenör evet.
Allah yardımcısı olsun.
Galatasaray'ı taşıyamaz. Evet tabii ki. Yani Galatasaray'ın üç hocası olmamalı. Gönderilecek zaten. Gitmeli evet ama adama niye nefret kusuyorlar onu anlamadım. Ne yaptı adam yani?
Üzücü.
Adam 13. aldı takımı. 13.
O biraz Fatih Terim'in etkisi de var tabi orada.
bıraktı. Ya tamam çıkaramadı değil mi?
İstikrarlı.
Hayır ne yaptı adam ben anlamadım.
13. aldı, 13. bıraktı diyorsun.
Evet mesela 3 tane bana göre hayati maç kazandı adam. Bir Göztepe deplasmanı hatırlıyor musunuz maçı?
Beşiktaş,
Evet.
Beşiktaş'ı yendi.
Barcelona beraberliği.
O var bir de içeride yine çata çat Rize maçını son dakikalarda kurtardı.
Dönsün oynat.
Rize maçını kazan adam.
Dönsün oynat.
Yani ne yaptı adam anlamadım arkadaş. Yani ne bekliyordunuz? 13.
Kocaeli Spor bir daha küme düşmüş.
takımı alıp 13. takımı alıp Fenerbahçe'nin bırak şampiyon olamaz da Fenerbahçe'nin Konya'nın yerine mi getireceğini zannediyordunuz yani?
O da doğru.
Adamın yani ben anlamadım suçunu. Tam kötü antrenör başka bir şey.
Adamın suçu şu.
Bir de bana niye soru sormuyorsunuz diye kızıyor.
Suçu ne adamın kardeşim?
Dönsün oynatalım Emre.
Fatih Terim'in yerine gelmek. <laughs> Adamın suçu şu.
Beyler,
Ya ne yapsın adam?
Fatih Terim'in lobisi çok kuvvetli.
Fenerbahçeli Cemil kardeşimin doğum gününü kutluyorum. Öyle bir talimat geldi bana.
Öyle mi?
Kim o?
Fenerbahçeli Cemil kardeşim.
Fenerbahçeli Cemil'e selamlar. Doğum günü kutlu olsun.
Aleykümselam.
Şimdi soru sormaya korkuyorsunuz galiba diye bir de basına
Ben gittim.
Kim?
burada sitem etti ve öyle gitti son maçın ardından.
Niye? Soru kime?
Dominic Torrent.
Soru.
Kimse soru sormadı.
He.
Soru sormaya korkuyorsunuz galiba deyip.
Ya bak lan dalgana diyeceksin, hadi bak bak dalgana diyeceğim. Ya, aslında kızamıyorum. Haza beyefendi bir adam.
Tabii ya ben de onu diyorum hocam ya. Adam tamam kötü antrenör.
Ben namussuz adam demem, kötü adam da demem.
Tabii ya kötü antrenör olabilir.
Fakat öyle bir şey ki bu olaylarda Burak Elmas, Işıtay falan gibi adamların getirdiği adam alemi cihan olsan bu duruma düşersin.
Çök. Ne yapsın adam?
Peki.
Bu arada bugün Igor Tudor TT oldu.
Niye?
Galatasaray'a yine gelme ihtimalinin olduğu söyleniyor. Hellas Verona ile sözleşmesini feshetti. Hani yeni başkanlardan biri özellikle Eşref Hamamcıoğlu Cenk Ergün'le daha önce çalışmıştı
Ha. Evet.
Olabilir. Igor olmaya olmaz diye bir şey yok.
biliyorsunuz. Cenk Ergün'le tekrar temas kurup Tudor'u getirebilirler.
Tudor'un bir küçük de olsa bir kredisi var.
Tudor kovulmadı mı? O da kovuldu.
Hayır.
Kovulsun ama Tudor kötü.
Ha, Galatasaray'dan mı?
Yine
Evet.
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 Fatih Terim olayı.
Galatasaray'dan gönderilmedi mi Tudor?
Terim geldi.
Liderin 3 puan gerisindeyken.
Tamam. Ben her zaman söylüyorum değil mi?
Terim geldi.
Benim teklifim Rasim biliyor. Ben 3 sene önce ne dedim? Fatih Terim'le mukavele imzalandı. Bu mukavele ömür boyu imzalanmalı dedim.
<laughs> Galatasaray'ın yapısını anlamış.
Ya demedim mi? Niye gülüyorsun ya? Ne var? Yarın Fatih Hoca ile tekrar anlaşmadın değil mi? Yeni bir hoca getirdin.
Hı hı.
Mutlaka şampiyon olman lazım. Kötü gittiğin an yine antrenör gidecek. Fatih Terim sesleri yükselecek.
Gel bana.
Evet.
Yani değil mi?
Gel bana.
%100.
Git abine. Hadi bakalım.
Benim güzel kardeşim, evladım, yeğenim Sertan Korkmaz. Doğum günün kutlu olsun. Nice nice sağlıklı, mutlu yılların olsun. Sertancığım öpüyorum seni. Sağlıklı, mutlu yıllar. Happy birthday mi deniliyor işte ondan.
Hı hı.
Türkçe'de sen boş ver baba ya.
Öptüm seni.
<laughs> Zorlama. İyi ki doğdun mutlu yıllar de ya.
Güzel.
He?
İyi ki doğdun mutlu yıllar de ya.
İyi ki doğdun Sertan'ım,
Evet.
Happy birthday.
mutlu yıllar.
Başka var mı selam Sinan abi?
Benim Sinan söylesin benim.
Bu arada Instagram...
İsa'cığım İzmir İsa'ya, İsa Erdem'e, Balçova'ya çok selamlar. İsa Erdem kardeşime İzmir'e çok selamlar. Başka bakıyorum. Büyük Başkan Dinçer Azapan'a çok selamlar.
Oo, çok çok selamlar.
Oo.
Dinçer Azapan kardeşime çok selamlar. Dinçer Azapan'a. Mustafa Sinan Sungur'a çok selamlar. Kartal Analiz'e çok selamlar. Başka? Benden bu kadar.
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin. Tüm Türkiye artık biliyor. Artık takip edin lütfen. Benimki o Onur Yıldız. Rasim Ozan'ınki Rasim Ozan Official.
Aynen.
Ahmet Çakar'ınki Ahmet Çakar Official. Abdülkerim Durmaz hocamınki Abdülkerim Durmaz.
Onur Yıldız'ınki de 2 oyla o Onur Yıldız.
Hadi yarın görüşürüz Sinan abiciğim.
2 oyla o Onur Yıldız.
Bu arada Twitter'da Beyaz Futbol 300 bin oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Aa.
Helal.
YouTube'da 465 bin oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ya 500 bin nasıl olmuyor ya 460.
Ama bir de derin futbolda var ya, birleştirince 700 bini geçiyor.
Yeni futbol da var. Ay 1 milyon olsun ikisi bir. Aa dur.
Heh, fotoğraflarımız.
Evet. Fotoğraf var. Dur.
Oo.
Dur. Benim kuzenim Tülin Kahramanoğlu ve eşi Büyük Fenerbahçeli Ahmet Kahramanoğlu. Büyük Fenerbahçeli damat. Damadı öyle alıyoruz. Fenerbahçeli diye aldık.
Damat Fenerli mi?
Kuzenim de Beşiktaşlı Tülin. Damat Fenerbahçeli kardeşim benim. Ahmet Tülin evlilik yıl dönümümüzü kutluyorum. İnşallah yıllar boyu aynı yastıkta kocarsınız diyorum.
Amin. Biz de tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik edin. Tebrik edin benim canlarımı. Evet, bu da benim öz torunum sayılır.
Oh maşallah.
Pamir Zafer Akın.
Pamir.
Evet, Karagümrük'te benim Zafer diye bir çok sevdiğim kardeşim var. Onun torunu. Pamir'cim seni seviyorum.
Maşallah.
Dedende büyük para var. Rahmetli olunca miras sana kalacak Pamir'cim.
<laughs>
Sana
Bak o da başladı.
Apo amcanı da unutma.
diyordu bir de bak.
O da hesap etti bak.
Sana diyordu bir de.
Bana diyorsun hoca Afganlı yatırımcıdan milyon dolarlar götürüyor.
<laughs> Ya.
Bize diyor bak Çengelköy'den fırıncı Metin kardeşim.
Eve ekmek
Fırıncı ya ben. Benim derdim esnafla.
fırıncı.
Akyürek, Tunahan Akyürek, Akyürek Oto kardeşim.
Bak bak. Bak bak fırıncı.
Beylikdüzü'nden Tunahan Akyürek. Biz
Damardan giriyor he fırın. Ekmek 4 lira 5 lira oldu.
esnaf. Biz esnafız.
Tabii tabii.
Biliyor.
Ne olur ne olmaz diye.
Halkın yanındayız. Hocam diyor ki Afgan yatırımcı bilmem ne bek bilmem ne zade.
He.
Ona laf etmiyorsun.
Hoca büyük koparıyor.
Hoca o koparıcı.
Büyük.
Biz esnafı destekleyelim.
Ama sen de orada ne var?
Ama sen de tutsan bir büyük koparırsın.
<laughs> Bir de fırın dedi.
Ne var?
Sen de bir yakalasan.
Fırıncı Metin'im benim Çengelköy'ün kralı.
Abi fırın şu anda ekmek altından değerli ya.
Pahalı <laughs> Fırın önemli
Bu deli midir nedir ya?
Tabii.
diyorsun.
Ya bakma öyle dediğine.
Sen tabii ki fırın önemli ya.
Büyük bulsa o da güzel koparır.
Bir aylık ekmek eve gelsin de o yırttın. Kur'an çarpsın ya.
Biz fırın.
Peki bu arada
Ya ne konuşuyorsun ha, şaşırmış ya.
Peki biz esnafın yanında.
tamam mı selamlarımız?
Ha benim var bir tane benim var.
Ne var?
Senin yanında televizyon kumandası ne arıyor ya?
Benim
Onu ben de anlamadım. Bu niye benim burada duruyor?
evet. Şimdi ben onları söyledikten sonra şunu hemen söylüyorum çabuk. Fenerbahçe statında maraton bölümü var. Maraton üst tribünde Alemde Fenerbahçe grubu var. Alemde Fener grubu maraton üstte.
Hı hı.
Fenerbahçeli Yiğit Bilgin kardeşim. Yine Fenerbahçeli Fatih Dondurmacı Yunus kardeşime selamlar söylüyorum. Maratonun üst tribünde Alemde Fener grubu, hepinizi seviyorum. Hepinize selamlar yolluyorum.
Atilla Ağaoğlu.
Bir de Mahmut Mutlu kardeşim selam söylüyorum.
Selamlar Büyük Trabzonsporlu.
YouTube çekmiş bu hafta, sokakta bizim yapıyorsunuz ya.
Hı hı.
Bir haber programımız yapmış Beyaz Ana Haber.
Sokak röportajları. Hı hı. Hı hı.
O sokak röportajında bana selam söylüyor çocuk. Abdülkerim Beyaz TV'yi görünce Abdülkerim abiye çok selam söylüyor diyor.
Doğru. Bizim mikrofonu gören hep size selam söylüyor.
Evet, Mahmut Mutlu kardeşim selamını aldım. Ben de buradan sana iade ediyorum. Hepinizi seviyorum. Yarın görüşmek üzere.
Selamlar. Yarın büyük
Evet hocam.
Yarın büyük gün.
yayın.
Şimdi tabii normalde sezon kapanışlarını ekibimizle birlikte yapardık ama bugün kapatmadığımız için
Yarın büyük gün. Yarın yapacağız.
Of Spor'a selam.
yarın yapacağız.
Of Spor. Eşref Baba Of Spor.
Evet, herkese selamlar.
Selamlar.
Selam faslını da burada noktalayalım.
Vallahi Rasim seni tebrik ediyorum. Bundan sonra senin adın fakirlerin dostu, zenginlerin düşmanı Rasim.
Aynen.
Küçük esnafın dostu.
Ben fakirlerin küçük esnafı.
Küçük esnafın dostu.
Hep küçük esnafı andım
Küçük esnafın dostu.
Bravo.
burada.
Bravo.
Aynen.
Milyarderleri anmadım.
Bravo.
Evet sevgili seyirciler, zaten program boyunca anonslarımızda duydunuz. Büyük bir yankı buldu. Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç Saat 23.00'da Derin Futbol'da olacak. Çok özel, çok güzel bir program hazırlıyoruz sizler için. Kaçırmayacağınızı umuyoruz. Bütün değerli yorumcularımıza teşekkür ediyorum. Yarın tekrar görüşeceğiz. Saat 23'te Derin Futbol'da görüşmek üzere.
Rasim'e yarın tavsiyem, Rasim zırh içine zırh giy gel.
Zırh giymem lazım yarın.
Zırh giy gel.
Eyvah
Zırh.
O derece mi?
yandık.
<laughs>
Yarın tarihi yayın. Bakalım göreceğiz. Haydi görüşürüz ya.